Merhaba, şimdi elimizde bir tane airfryer var. Bunu fişe takıyoruz. Fakat hiçbir hareket yok, enerji yok. Şimdi testine, çözümüne bakacağız. Şimdi bunun üst kapağını söktüğümüzde böyle kanırtarak çekiyoruz. Burada tırnakları var. Şöyle bir manzara bizi karşıladı. Şimdi üst kapağı kanırttırarak açtık dedik. Sonra şuradaki vidalar var. Bunları çıkartacağız. Bu dört vidayı söktük. Buradaki, buradaki, buradaki ve buradaki. Sıra bunlarda. Vida dört değil altıymış. <laughs> Şunlar da var arkadaşlar. Şimdi bunu çektik. Aldık. Şurada patlak bir tane varistör sanırım. Şimdi sökünce anlayacağız onu da. Şimdi bunu ayırdık. Bunu ayırdık. Bunun arka tarafında bir tırnak olması lazım ama. Evet, şu kartı çıkartalım öyle. Bakalım. Kablo bağlantıları bu şekilde. Karıştırmayın diye. Şimdi kartımızı açtık. Şurada bir tane de F R bir vardı. Yani sigortamız. Varistörü söktük. Varistör gidik. Bu F R bir sigortamızı da çıkartıyoruz. Bu da patlak.
Bakalım köprü diyot kontrol edeceğiz şimdi. Şuradaki köprü diyotta herhangi bir arıza var mı ona bakacağız. Şimdi şu kondansatörümüzü değiştirdik. Köprü diyotumuz arızalı. Elimizde ondan yok. Bir tane bunu takacağız. Varistörümüzü değiştireceğiz. Ondan sonra tekrar bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ne yaptık? Dedik ki sigortamız patlamıştı. Yani şu köprü diyotumuz arıza yapmıştı. Kondansatörü arıza yapmıştı. Ha, şu sigortayı bırakalım. Bir de varistör. Şununla şu aynı parça. Yani şöyle. bir amperlik bir sigorta. Bir tane köprü diyot. Kondansatör. Varistör. Ne yaptık? Köprü diyot yerine bir tane daha güçlü bir köprü diyot taktık. Kondansatörümüzü taktık. Varistörümüzü taktık. Şey içinde, sigorta içinde küçük bir iki ampere day-, yani daha doğrusu bir ampere dayanacak ufak bir tel attık. Şimdi lehimlerimizi sağ-, sağlamlaştırıp montajımızı yapacağız. Bakalım çalışacak mı? Şimdi soketleri takarken şunların uçları görüyorsunuz biraz gevşemiş. Ha bunları böyle doğru sıkın ki penseyle gevşek olmasın ha burada. Şimdi bağlantılarımızı yaptık. Bunlar gevşek olmasın dedim. Sağlam sıkı sıkı olsun. Ha, şimdi takıyoruz fişimizi. Baba etti bip. Sistem çalıştı. Ha, bak balık ediyor oraya. Biftek ediyor, karides ediyor. Cihaz olmuştur. Şimdi manuel edi. Patates, tavuk, balık. Balık edelim. Çift kat olsun.
Maymun style. Ho, sıcacıktır. Ha, kitlen ulan.